Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselam ala Resulü edille-i şer'iyeden kıyas bölümündeyiz arkadaşlar. Kıyas kelimesi sözlük anlamı itibariyle arkadaşlarım, değerli hocalarım, ölçmek demek, karşılaştırmak demek. İki hususu karşı karşıya getirip ikisini birbiriyle ölçeklendirmek demek. Karşılaştırmak kısacası tek kelimeyle. Terim anlamı itibariyle, ıstılah anlamı itibariyle burası önemli. Çünkü her bir cümlesi başlı başına tanımın içerisindeki bir unsurdur, bir ögedir. Ne eksiklik var ne fazlalık var. Hakkında ayet ve hadislerde hüküm bulunmayan bir meseleyi, iyi dinleyin. Hakkında ne ayetlerde ne de hadislerde hüküm bulunmayan bir meseleyi hakkında ayet veya hadislerde hükmü bulunan bir meseleyle aralarındaki illet benzerliğinden dolayı karşılaştırmak, sonraki meselenin hükmünü ilk meseleye vermektir. Anladın?
Niye geldi hocam?
Hocam bir örnek verebilir miyim?
Hakkında, burayı dinlerseniz çok daha iyi anlarsınız. Örneği vereyim. Aha buraya böyle şap diye yerleşecek. Hakkında Kur'an ve sünnette hükmü bulunmayan bir meseleyi, ne bu?
Eroin.
Kur'an'da var mı?
Yok.
Sünnette var mı?
Yok.
Veya esrar. Kur'an'da var mı?
Yok.
Sünnette yüz senelik bir ömrü var bunların.
Yok.
yüz veya iki yüz sene, hadi bilemedin üç yüz sene. bin dört yüz sene önce bunlar var mıydı? Yok. Yok. Şimdi ne Kur'an'da var ne sünnette var. Tanımımızın birinci aşaması oldu mu? Hakkında hüküm bulunmayan bir meseleyi e, hakkında Kur'an veya sünnette hükmü bulunan bir meseleyle ne gibi?
Şarap.
Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler, şarap ve arkasındaki saydıkları bizi ilgilendiren haramdır, necis. Şeytanın oyunlarından bir oyundur. Bunun hükmü Kur'an'da belli mi?
Belli.
Nedir?
Haram. Haramdır.
Şimdi bunun hükmü haramdır. Peki şarap niye haramdır?
Çünkü
İlleti ne? Her haramın mutlaka ve mutlaka bir illeti var.
Aklı iptal etmesi.
Sebep. Aklı iptal ettiği için ne? Ne diyoruz biz ona?
Haram.
İptal etmesi.
Buna Arapça bir şey söyleniyor.
Ee,
Şarap ne yapıyor?
Sarhoşluk.
İskar, iskar.
İskar.
Yani sarhoş. Sarhoş edici. Öyle diyelim. İllet ne?
Sarhoş.
Sarhoş etmesi.
Aklı iptal etmesi.
Buraya gelelim.
Sarhoş etmesi.
Sarhoş edici.
İllet sarhoş edici. Öyle diyelim. Türkçe konuşalım. Ama bu kelimeleri öğrenin. Hocasınız çünkü. Şimdi yarın öbür gün birisi iskar miskar diyor, iskar ne falan demeyin.
Hocam onu da yazarsanız.
İskar.
Öyle onu parantez içine yazabilirsiniz iki saniye.
İksar değil, iskar.
İskar.
İskar, sakır şey demek, sarhoş demek.
Sıkar. Sarhoş. Her türlü sıkar.
Ha.
İskara.
Ha ha. Dolayısıyla iskar illettir.
İskar.
İllet ne? İllet demek usulü fıkıhta hayır.
Hastaları.
Sebep?
O oradaki usulü fıkıhtaki illetle o illet arasında dağlar kadar fark var.
Ha bu dildeki illet.
İllet usulda sebeptir, sebep. Bir şeyin haram kılınışının sebebi nedir arkadaş? Niye? Allah niye bunu haram kılmış? E sarhoş ediyor.
Nasıl olacak?
İllet dolayısıyla nedir hocam? Sarhoş edicidir.
Sarhoş edici.
Sarhoş edici özelliğinden dolayı. Şimdi başa dönüyorum tekrar.
Aklı başından alıyor.
Hakkında hüküm bulunmayan bir meseleyi, hakkında hüküm bulunan bir meseleyle aralarındaki illet benzerliğinden dolayı şarap ne yapıyor?
Sarhoş.
Eroin ne yapıyor?
Aynı sarhoş. İskar.
Kafa bulandı.
İkisi de kafayı bulduruyor.
Aynen.
Şimdi düşün.
<laughs>
Bunun hükmü yok. Bunun hükmü var. Niye ya Rabbi? Sarhoş ediyor. E ya Rabbi bu da sarhoş ediyor. E o zaman bunun hükmü yoksa bunun hükmünü mevcut olan bunun hükmüne aralarındaki bu illetten, sarhoşluktan dolayı aynı hükmü veriyorum, haramdır.
Bu şimdi kıyas mı oldu hocam?
Hocam bu belirli ilaçlar için de
Bunun adı kıyastır.
Ha.
geçerli değil mi?
Anladınız şimdi.
Anladım.
Bu anlatımdan sonra da kıyası anlamayan var mı?
Evet.
Kur'an'da ve sünnette hükmü bulunmayan bir meseleyi Kur'an'da veya sünnette hükmü bulunan bir meseleyle aralarındaki illet benzerliğinden dolayı bu da sarhoş ediyor, bu da ediyor.
Bulunmayan.
Bunun hükmünü buna vermektir. Daha doğrusu bunun hükmünü buna vermek. Bunun hükmü belli. Haram. Bu da haram.
Şart illet benzerliği olacak değil mi hocam?
Tabii illet benzerliği olmazsa kıyas olmaz. Kıyasın adı ben, benzetme, karşılaştırma. O karşılaştırmanın nedeni zaten illettir. Niye karşılaştırıyorum? E çünkü o da sarhoş ediyor, bu da sarhoş ediyor. Burada bir benzerlik var.
Hocam kıyastan çıkan hükmü böyle herkes verebiliyor mu yoksa yine böyle alimler?
Yok, yok. O, o kapıyı açarsak, o kapı açılırsa, doğru söylüyor hocam. Çünkü herkes kendi kafasına göre, efendim ben bu konuda kıyas yaptım, bunun hükmü budur diyebilir. Kendi kafasına göre illet, mesela illeti de be, belirleyen genelde alimlerdir yine. Yani mesela bir hususun haram oluşunun illetini herkes anlamayabilir. Bunu ancak ilimde derinleşmiş kişiler yapabilir. Ki kıyas çok tehlikeli bir meseledir. Yani kıyasın kapısı açılırsa büyük bir fitnenin kapısı açılır.
Hocam kıyasla icmanın arasındaki incelik ne?
Çok farklılar.
Ne bu?
İcma, icma bir meselede bir mesele var. Ortada bu helal mi haram mı diye. Basra'daki bu alimimiz, Şam'daki sen, Medine'deki o, işte ne bileyim Mekke'deki o, şuradaki şu, Kudüs'teki bu alimler hepsi dediler ki bu haramdır. İcma oluştu. Bu haramdır. Bitti.
Onların eroini haram demeleri gibi bir şey mi çıkıyor o zaman?
Ya eroine zaten haramı kıyas yoluyla verirler.
Evet.
Yani icmaya zaten gerek yok.
Yani kıy- kıyas üzerine de alimler icma edebiliyor değil mi hocam?
E tabi. Yani kıyasa mesela ki bunun üzerinde icma var. Yani düşün bu kıyas. Bu kıyas budur. Kıyamet sabahına kadar bu böyledir. Yani etseler ne olur etmeseler. Yani icma etmeseler de bu hüküm geçerlidir. Çünkü kıyas da edille-i şer'iyedendir ha. Anladınız mı? İcma yapmalarına gerek yok. Böyle bir illet yapıldı. Biz alimler olarak buna okey diyelim diye böyle bir şey yok.
Evet.
Hocam acaba hani sigara içmede diyorlar yani haram mekruh diye. Hocam o
Onu söylemek istemedim aslında. Buraya onu yazacaktım da.
hocam o haram
Ben soracaktım.
He?
meselesinde niye
Ben soracaktım. Bir kıyas yapma imkanınız var mı? Yani böyle bir kıyas var mı?
Ama abla
Şununla mı?
Sigarayla ilgili olarak.
Ha ama yok. Biliyor musunuz? Tamamen hesabına gelmedi, sayfaları çeviriyor.
Ya yok hocam.
Sigara. Burada kimsenin sigara içtiğini pek zannetmiyorum. Yoktur ama yine de size sorulabilir diye söylüyorum. Şimdi sigarayı buraya yazarsan hocam, buraya sigarayı yazarsan bu meselede o zaman sigaranın sarhoş etmesi lazım.
Ne diyor diyor etmiyor.
Ama hocam illet benzerliği var diyelim.
O ayrı. Şimdi sigaraya geleceğim. Dönüyorum. Ne illeti? Mesela sarhoş ediyor mu?
Hayır.
Hasta ediyor ama.
Kafayı diyor hocam. Hocam pis olması.
Hocam
Ha, bir dakika bir dakika. O ayrı bir olay.
onun için oturalım.
Şimdi onu konuşacağız. Şimdi sigarayı başka versiyondan nasıl haram olduğunu için size açıklayacağım. O ayrı bir olay. Ama kıyas değil. Kıyas yoluyla.
Hocam eroin mesela eroin
Hocam onu açıklamayın. Ben çıkayım öyle açıklayayım.
Dur. Dur.
eroin, kokain, eroin, kokain
He?
Ve ben
öldürücü aynı zamanda. Ama esrar ve sigara öldürücü. Sigara ile esrar aynı şeyde illet benzerliği var. Eroin ile esrarın illet benzerliği yok.
Yok, yok, yok. Bak şimdi. Şarap içen bir adam ne olur?
Sarhoş olur.
Sarhoş olur. Eroin içen adam aklı götürüyor çünkü.
Yani ikisi de beyni etkiliyor.
Bu kadar olur.
Esrar o da öyle. Bu illet benzerliği bu. Sarhoş ediciliği. Ama sigara, bak şimdi birazdan dedim ya, onun haramlığı farklı yönlerden ayetle sabittir. Haram oluşu ayetle sabittir. Söyleyeceğim şimdi. Sigara bu eroin ve esrarda olduğu gibi. Düşün, adam iki paket içiyor hala sarhoşluk yok. Ha, zararlı mı? Zararlı. Kokusu var mı? Var. İsraf mı? İsraf. Kendini öldürüyor mu? Öldürüyor. O ayrı bir olay. Oraya farklı yönden bakacağız. Ama kıyas denilebilmesi için bu ikisi arasında kıyas yapacağız. Hükmü öyle belirleyeceğiz derseniz yok. Çünkü sigara içen adam sarhoş olmuyor. Anladın? Sarhoş olmadığı için şarapla aynı illet benzerliği yok.
Kıyas yapmak için israf olan bir şey. Kıyas Kıyaslamıyor. Yok.
O yüzden bu meseleye bu örnek olmaz. Ama ne olur?
Çıkayım mı hocam?
İsraf olan bir şey haram olur Kur'an'da, onunla kıyas ederiz değil mi?
Çıkma. Sigara arkadaşlar.
Hocam buraya geçmeden önce.
Yüce Rabbimiz buyurdu ki وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ
Yırtmaya çalışıyorum.
İle tehlük. Bu bir emirdir. Aynen nasıl ki namaz kıl emirse ve la tulku nehidir. Yapma diyor. Yapma, Kur'an-ı Kerim'deki yapma ve la kelimesi nefidir. Nefi haramlığı belirtir. Yap kelimesi de vücubiyeti anlatır. Usulü fıkıh okuyacaksınız. Namaz kıl. Emirdir. Emir vücubiyet gerektirir. Yapma. Yapmayacaksın. Ve la tulku diyor. Atma. Kendini tehlikeye atma. Sigara bugün sigaradan daha büyük bir tehlike, kişinin kendisini tehlikeye duçar kılacağı başka hiçbir şey yok. Kanser olanların yüzde doksanı sigara içiyor. Öldürüyor.
Sigara içenler, ama hocam sigara içenler sigara içmeyenlerden daha sağlıklı şu an.
Bunu sana yok, ona, ona bakma. O bir bahanedir. Sigara öldürüyor.
Tabii. Öldürüyor hocam.
Ha, bunu tıp da söylüyor.
Nasıl
Anladın? Tıp da söylüyor. Elimizdeki mevcut tecrübe de söylüyor. Gözlerimizle gördüğümüz şeyler de bunu söylüyor. Hadi bırak dedik, onun tehlikesini bırak. En basit tarifiyle sigara israftır. Vallahu la yuhibbul musrifin. Bitti. Bu yeter. Yani her taraftan bir bahane buluyorlar ya, o sağlıklıdır bunlar. Geç oraları, o bak hikaye de israftır.
Hmm.
Sen paranı niye yakıyorsun? Çoluk çocuğunun rızkını niye yakıyorsun? Niye ateşleyip, niye üfürüp dumanlıyor? Sebep ne? Allah israf edenleri sevmiyor. Bu zaviyeden bakıldığında bile yani haram olduğuna en büyük delildir. Kaldı ki alimlerden bir tanesi bir kitabını altmış tane diyor delil, sigaranın haram olduğuna dair delil. altmış tane delil. Artık bu meseleyi müminlerin çözmüş olması. Yani bunu artık konuşmamaları gerek. Yani mekruh mu? Mekruh diyenler içenlerdir. Bak sigaraya mekruh diyenler mutlaka sigara içendir. E, alimlerden hiçbirisi söylemez bunu. Hiçbir muteber alim, kalem mürekkep yalamış bir alim sigaraya mekruh demez. Deliller ortada.
Hocam eee, bu kıyas bu kıyas verince birkaç hani bildiğim arkadaşlar şey söylüyorlar, ben şey diyorlar. Öyle sıvan şeker falan da haram olması gerekir diyorlar. O da zarar.
Ne?
Şeker falan.
Mesela şeker veya şey sıva,
Öyle şimdiki yiyeceklerin hepsi
Hani pastayı
sıva,
kimyasal ya.
diyorlardı bunlar.
sıva falan.
Yani
Kimyasal da şimdi her şey.
O da aynı şekilde şey yapar diyorlar.
Yok. Kıyasta, kıyasta en önemli şey hükmü insana verdirecek olan husus illettir. Şeker sarhoş ediyor mu?
O sarhoş değil hocam.
Ha?
Sigaradan bahsediyor.
Sigaraya
Ha sigaradan. Ha yani eğer eğer tıp bugün ortaya çıksa dese ki şu şeker şu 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 zararları vardır dese, sigarada olduğu gibi saysa kesinlikle doğrudur.
Şeyden, zararından dolayı.
Haramdır. Lamıcımı yok ki.
Yani zararlı oluşu, bedene zararlı oluşu kimya mühendisleri veya tıp doktorları tarafından kanıtlanmış ise bunu başka bir yere sormanın bir anlamı yok. Arkadaşlar, tıp ve tıbbın söyledikleri fetvaya konu olur. Şimdi düşün, bayanlarla ilgili mesela fetvalar gelir. Sen doktorun sana ne dedi diye soruyoruz. Mesela doktorun ne dedi sana? Doktor şöyle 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 söyledi. O doktorun söylemesine binaen fetva verilir. Biz biraz önce sabahleyinki dersimizde ne dedik? فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız ehline sorun. Ehli de tıptır, doktordur. Mesela doktor Ramazan ayında mesela bize genelde soruluyor fetva birimine. Deniyor ki işte hocam oruç tutmasam olur mu? Doktorum bana öyle. Doktor dedi mi diyoruz. Şimdi onun ağzından o sözü alacağız. Doktor tehlikelidir dedi mi? Evet diyor. Doktor dedi ki eğer tutarsan ölebilirsin. O zaman fetva var. Onun o sözüne binaen, doktorunun söylemesine binaen deriz ki ya. Çünkü niye? Sen hayır doktoru dinleme, boş ver ya, o doktorlar zaten ne anlar? Orucunu tut de. O adam oruç tutup ölürse katilsin.
Allah Allah.
Tabii. Ha, orada sen üzerinden günahı atıyorsun.
Hocam özür dilerim.
Doktor demiş ki tutmasın. Müftü Allah katında mesul değil. Ya Rabbi bu adam dedi ki eğer doktor demiş ki tutarsa ölür. Ben de ona göre fetva verdim. O zaman çıkış yolumuz olur. Ama yok ya dinleme, doktor da nereden bilir deyip boş ver sen Allah'a dinle orucunu tut deyip hasta bir adama oruç tutturup öldürürsen katilsin.
Normalde doktorun şey olması gerekir hocam. Hani Otomatik yok yok şunu soracağım.
Tabii muteber bir.
Hani ölüm olduğu için hani bir şeye de güvenilebilir. Yani gayrimüslime de anlamında.
Tabii tabii. E zaten zaten genelde genelde Müslüman doktora zaten bu tavsiye edilir.
He.
Yani Müslüman doktora git. Allah'tan korkan birine. Yoksa ateist birine zaten gidersen dinle imanla.
Ama yok hani sonunda ölüm olduğu için mesela yani gayrimüslim birisi de <clears throat> bunu yaparsan öleceksin ki onu kabul edilir muhtemelen değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi burası tamam mı arkadaşlar?
Hocam bir soru.
Ya soruları sonra sonra ama ilerleyemiyoruz ya.
Soruyla açıklamak için hocam.
Sonra. Ha sonra. Not edin. İlerleyemiyoruz yoksa bak.
Hocam son yedi dakika.
Evet. Yedi mi? Beni arada bir böyle uyar. Tamam. Bir başka husus arkadaşlar. Kıyasa belki örnek olabilecek. <clears throat> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatta olduğu esnada kaç kişinin arkasında namaz kıldı?
Bir şey.
Kim?
Hazreti Ebubekir
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz var.
Başka?
vefatına yakın.
Bir sahabi daha vardı ama.
İki kişi olması lazım. İki sahabe.
Abdurrahman, Abdurrahman İbni Avf.
Evet.
Bir gün bir sefere çıkıyorlar. Dönüşte bir yerde, bir vadide konaklıyorlar. Peygamber bir bekçi dikiyor diyor. Bak burada şeytanlar dolanıyor. Sen ayakta kal. Sabah namazına uyandır bizi. O da uyuyor mübarek. Bir kalkıyorlar, aman Allah'ım. Güneş neredeyse doğacak. Doğmamış. O neredeyse doğacak. Yani namaz neredeyse kaçtı kaçacak. Herkes abdestini alıyor, ediyor. Tam geliyorlar. Abdurrahman İbni Avf o esnada acele abdestini almış. Ondan sonra geliyor. Kim öne geçecek, kim şu olacak falan, onu öne, öne veriyor, pat namaza duruyor. Sabah namazında Peygamberimiz abdestini alıp gelip arkasında duruyor. O namazı onunla beraber tamamlıyor. Bu bir. Bizi ilgilendiren tarafı o değil. Bir şey olsun diye, bilgi olsun diye, kenarda kalsın diye bunu size söyledim. İkincisi Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir Aleyhisselatü Vesselam o hastalık döneminde diyor ki Muru Ebu Bekir'in fel yusalli bin nas. Ebu Bekir'e emredin, namaz kıldırsın. Bu peygamber hayatında söylüyor. Bu kıssayı anlatmamızın nedeni, alimler burada kıyas yapıyor. Peygamber diyor madem ki hayatta iken kendisinden sonra namaz kılacak kişiyi Ebu Bekir olarak belirlemişse bu demektir ki Ebu Bekir halife olacak. Çünkü İslam'da halife namaz kıldırır. Halife varken halifenin önüne geçebilir misin? Peygamber burada biraz önce anlattığım sebep falan hiçbir şey ortalıkta yok. Sen geç peygamberin önüne namaz kıl. Veya sultan var. Örneğin Osmanlı padişahı burada. Geç önünde namaz kıl. Tabii o izin verdiği zaman o ayrı bir olay. Ama İslam'da önder ve rehber namaz kıldırır. Başa o geçer. Bir imamdır ya. Asıl imam o. Büyük imam o. Zaten o yüzdendir ki İslam'da halifelik meselesine imamet denir. İmamet konusu. Şimdi böyle bir kıyas yaparlar. Kıyas ne? Kıyas, Peygamber Efendimiz hayattayken Ebu Bekir'i namaza geçirdi. E, dolayısıyla Ebu Bekir imamette öncüdür. Kıyas yoluyla biz bu sonuca ulaştık diyorlar. Ehl-i sünnet alimlerinin kıyasıdır bu. Başkaları bu kıyası kabul etmez ama Şia gibi onların ihtilaflarına da zaten itibar edilmez. Ne söylediklerine bakılmaz bile. E, bu meseleyi anlatıp bitireyim. Az kaldı madem. E, o son demlerde Peygamber Efendimiz yataktadır. Vefat etmeden üç gün önce. <clears throat> Sahabeler Mescid-i Nebevi'nin içerisinde namazdalar. Mescid-i Nebevi'yi düşünün, gidenleriniz kimler gitti? Parmak alırsın. Ravza'yı falan gördünüz. Ravza'nın içerisinde kıbleyi bu şekilde düşünün. Peygamberin evi buradadır. Hazreti Ayşe'nin evi şuradadır. Minberi de şuradadır. O yüzden diyor ki مَا بَيْنَ بَيْتِ ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Cennet bahçelerinden bir bahçedir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Evimle minberimin arası. Sahabeler kıbleye doğru ön tarafta Hazreti Ebubekir var. Arka tarafta da onlar var. Namaza durdukları bir esnada, ikindi namazıdır bu. Durdukları bir esnada Hazreti Ayşe'nin evinin olduğu yere hücre deniyor. Zaten kapı da orada. Peygamber kapıyı açıyor, camiye giriyor. Ve bir pencere var. Üstünde bir perde var. Küçücük bir pencere. Namaza durdukları bir esnada, namaz kıldıkları bir esnada sahabeler o perdenin yerinden oynadığını fark ediyorlar. E biliyorlar ki Hazreti Ayşe onu yapmaz. Yani annemiz müminler içerideyken, erkekler namaz kılıyorken tutup da içeriye bakacak hali yok. Ama bunu çok iyi biliyor. Anlıyorlar ki peygamberdir. Diyor ki sahabeler, <clears throat> kanadımız olsaydı uçacaktık. Peygamberin o bakışına. Pencereyi açmış, ashabını seyrediyor. Namaz kılıyorlar mı, kılmıyorlar mı veya orada kim var gibi. Merak ediyor peygamber. Kendi de o gücü görmüş. Ayağa kalkamıyor. Son birkaç gün yataktan zaten ayağa kalkamıyor peygamber. Pencereden izliyor. Sahabeler diyor ki böyle yani sanki başımızın üstünde kuş var. O kuş uçmasın. O halimizle göz altından o perdenin oynadığını gördük. Anladık ki peygamberdir. Sonra diyor aradan biraz bir vakit geçti. Bir baktık peygamber içeri girdi. Kapıyı açtı. Hazreti Ayşe'nin odasının olduğu yerine kapıyı açtı. İçeri girdi. Cami içerisine girdi. İçeri girince Hazreti Ebubekir de görüyor. Buradan peygamber geliyor. İki adım geri çekildi. Namazdadırlar ha. İki adım geri çekildi ki imam geliyor çünkü. Onun olduğu yerde namaz kılmak yok. Dedik ya İslam'da önder, rehber namaz kıldırır. Onun olduğu bir esnada onun namaz kıldırması uygun değil, biliyor. İki adım diyor geri çıktı. Sonra diyor peygamber demek ki o gücü kendinde görmedi. Geldi tekrar Hazreti Ebubekir'in şurasına, omuzlarına vurdu. Şöyle hafiften vurdu. Tekrar onu öne geçirdi. İki adım bir daha Hazreti Ebubekir öne geldi.
Sonra tekrar namazını diyor kılmaya devam etti. Peygamber arkasına geçti. Hazreti Ebu Bekir'in arkasına geçti. Kalan bölümünü tamamladı. Sonra kalktı. Kılmadığı şeyleri de kıldı. Rekatleri kıldı. Böylelikle arkasında namaz kılmış oldu Peygamber Efendimiz. Bu kıssayı anlatmamın nedeni hem bu kıssa yanınızda not olarak bulunsun, cemaate anlatacağınız bir <clears throat> vaazdır. Hem de Hazreti Ebu Bekir'in peygamber hayatta iken peygamber tarafından bizzat imametle görevlendirilmesi, kıyas yoluyla imam namaz kıldırmak zorunda. E, Ebu Bekir kıldırdı. E demek ki o halife olacak. Sonucunu kıyas yoluyla ortaya çıkaracağımız bir hilafet meselesidir diyoruz. Kıyas dört tane rükünden oluşur arkadaşlar. <clears throat> Meselede bir asıl var. Meselede bir asıl var. Burada asıl hangisidir? Hüseyin dur. Asıl. Bu meselenin aslı ne?
Şarap hocam. Daha doğrusu e, neyin?
Bak. Evet. Süper. Asıl bu. Niye?
Niye?
Üzerinde hüküm var. Hükmü belli. Haramdır. Meselenin aslı bu. Elimizde turp gibi asıl var. Asıl bu. İkincisi fer'. Yani cüz. Bir bölüm dediğimiz burada hangisi? Ha?
Bunu bir eroin.
Eroin işte.
Eroin.
Eroin babanıza rahmet. Niye söylemiyorsun?
Fer.
Bu fer'. Arapçası fer'tir de işte gel de Türkçe yaz bakalım bunu yani. Ha. Arapçası bu. Ondan sonra tekstinin de asıl. Bu da asıl. Biri asıldır, biri farktır. Kıyasta dört rükün var. Yani dört unsur var. Bunlar olmazsa olmaz. Kıyas diye bir şey çıkmaz ortaya. Biri asıl bu. İki fark bu.
Birisi
Hükmü yok.
üç illet.
Asıl üzerine hükmün bina edildiği asıl meseledir. Fark üzerine hükmün bina edilmek istendiği meseledir. Buna hüküm vermek istiyor. Bu belli. Bununla işimiz yok ki. Bunu istiyoruz. Bu ne olacak? Bu farktır. Üç, illet. İllet ne?
Evet, benzerlik. Yani şarap.
Aslın hükmü.
Ha.
Kısacası. Aslın hükmü. Aslın hükmü nedir?
Ha.
Haramdır. Elimizde bir de bu var. Dördüncüsü ne?
Dördüncüsü bina edilen şey.
Hüküm. Ortaya çıkan hüküm.
Zaten haram olması değil mi?
He?
Hocam illet iskar değil mi?
Haram olması değil mi biz?
Pa- pardon, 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 pardon. Estağfurullah.
Tamam.
Asıl, farh ve illet. Bir dakika, üçüncüsü illet, illet. Sarhoşluk. Bunun ve bunun ikisi arasındaki ortak benzerlik, yani illet nedir? İskardır. Bu da üçüncüsü. Dördüncüsü de ikisinin arasındaki hüküm mü dedik? Dördüncüsü de hüküm. Evet. Yani ortak illetle en son verilen hüküm. Çünkü onun hükmü neyse onun hükmü de odur. Bu dört tane unsur varsa kıyas meydana gelir.
Mesela o zaman böyle diyoruz.
Kıyasın rükünlerindendir.
Asıl, fe, illet, hüküm.
Asıl, fer, illet ve hüküm.
O kıyasın şeyi.
Kıyasın rükünleridir diyoruz.
Şartları yani.
Evet. Diyelim ve böylelikle kıyas bölümünü de bitirmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.